Emeklilik hayallerine hoş geldiniz. Bu da son durak Cafe'ye gidiyormuş.
Hiçbir şey yok burada.
Şurada su sarnıcı. Çok eski. Burası da kalenin içi. Cefa da burası. Bizim elemanlar kayboldu. Aha bulduk Allah'ım. Bak ablam burada hediyelik şapka fotoğrafı örüyor, satıyor. Kolay gelsin. Zamanın şatafatlı evlerinin sadece duvarı kalmış. Aşağıdan yukarı buraya da yol yapılmış. Kalenin içindeki caminin oradan buraya yol çıkıyor. Çarşının oradan. Kaleye direkt çıkabiliyorsunuz.